Sokak hayvanlarını koruma amaçlı bir proje yaptık. Bu projemizde asıl amaç her şeyi belediyeden veya devletten bekleme değil, imkanı olan, aklı başında olan ve hayvan sevgisi taşıyan insanların, vicdanı olan, merhameti olan insanların imkanlarını bir araya getirebilmek. Böyle bir şeye başladık. Şu anda burada 30 civarında köpeğimiz var ama 100 köpeklik bir proje. Şu gördüğümüz alanda da daha büyük sokak köpeklerini barındıracağız. Bir de üst kısımda daha küçük köpekler. Yani kategori olarak birbirine yakın, birbiriyle uyuşan köpekleri bir arada tutacağız. Maksadımız 100 ama belki bu 150 olabilir. Bir haftalık bir proje, 10 günlük bir proje. İşte çalışanlarımızla paylaştığımız zaman onların da desteğiyle beraber, onların da sahiplenmesiyle beraber burada güzel bir ortam yaratmak istiyoruz. İnsanlar buraya mama getiriyor. Hatta daha fazla işte bir şeyler yapma çabasına giren insanlar var. İşte ilaçtı, veterinerlik hizmetleriydi falan bize teklifler de var ama bunların hepsi burada mevcut. Ama tabii ki otelin atıklarıyla da beslenecekler. Onlar ayrıştırılacak güzel bir şekilde.
Ama mama da alternatiflerimizden arasında. Burası 180 dönüm bir arazi. Sizin de gördüğünüz gibi burada 1000 metrekare civarında bir şey alan kullanıyoruz. Onun dışındaki 180 dönüm arazi de tamamı bu şekilde korunaklı. Dışarıdan herhangi bir izinsiz canlı giremez. Kesinlikle denetime açık olacak.
Kim denetleyecek?
Burasını işte Tarım İlçe Müdürlüğü denetleyecek, Milli Parklar denetleyecek, Kaymakamlık denetleyecek. Denetime açık bir yer burası.
Yani zaten barınakların şartlarını biliyoruz.
Bu projenin asıl amacı bir farkındalık yaratmak.